Abi nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bak burada ne yapmışım. Oo. Sen TikTok'ta yayın açıyor musun? Doğruyu söyle.
Ha, açıyorum valla.
Ha, arada bir.
Ha, o zaman çok koy üzerine. Bir.
Hadi.
Tamam.
Sahibi bala seyma.
Ha işte böyle seni öpeyim.
Haka bu babayı hoca vekili.
Hmm. Tamam yeter yeter o kadar. Demişler.
Selam baba su cesi yemek
Ha. Allah.
Bunun arkadaşlar yorumda bunu şey yaparsınız. Anladınız. Ver o tesbihi.
Tesbih az. Tesbih hediye. Tesbih hediye hediye. İnan ki hediye.
Yük. Git işine. Ya sen ama iki yüz lira bu.
Tamam iki yüz olsun.
Hayır sigara kötü örnek. Çakmak ver.
Para yok abi.
Oo, iki tane çakmak.
Ben ta oradan bak sana iki yüz lira aldım geldim.
Evet. <laughs> Ah, hoş geldin. Bırak o parayı. <laughs> Ver o parayı.
Sen ne vereceksin bana abi?
Ver sana veririm. Al. Yeter.
Diğer tarafa da.
Tamam yeter lo. elli T L'ye o kadar geliyor. Aa, teşekkür ederim. Ver. Seni paylaşmayacağım.
Ama üç tane.
Seni paylaşmayacağım.
Ayda üç yüz T L oluyor.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk abi.
Sen zengin misin?
Yok abi, ben zengin değil.
Hadi lo.
Vallahi yalan söylüyor.
Ya bu ya bu nedir lo? Ben almıyorum buradan para. beş T L veriyorlar.